Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Emir. Herkes acı videosu çekiyor. Ben niye çekmeyeyim ya? Ben niye eksik kalıyorum? Hadi bunu deniyoruz. Ben hazır buraya şöyle göstereyim. Hazırladım. Şöyle koyalım. Bakın. Gerçekten acı biber. Yani acı biber dedim. Turşu biber. Acı turşu biberi. Turşu biber. Buraya da bir bardak su. 3 tane yiyeceğim. 3 tane yiyeyim dedim. Bir tane acı gelmez yani. Ben acıyı seven birisiyim. Haydi bismillah. Yedikten sonra ağzımda olmadığını göstereceğim. Üçünü aynı anda mı atsam? Aynı anda atayım. Bakın şöyle şu içeceği koyayım. Bakın şunu. Şöyle yapalım. Şunu atayım. Ondan sonra. Bismillah. Bak ağzımda hala. Yani oraya tükürmedim. Dilim. Arkadaşlar denemeyin, çok acı. Dilim yanıyor. Dilim yanıyor, çok acı, denemeyin.